Ameliyatının 4. günü. Nasıl geldin? Şu an ne hissediyorsun?
Hocamın şeyiyle geldim. Pişman olmadım. Çok memnunum. Allah razı olsun. 4. günümde artık evime gidiyorum. Ankara'ya gidiyorum. Çok mutluyum. Kalpler gönderiyorum. <laughs>
Korkmaya gerek var mıymış?
Hayır, korkmaya gerek yok. Ben çok korktum, çok uzattım. Gerçekten hiç korkmaya gerek yokmuş.
4 günde kendini toparladın değil mi?
4 günde toparladım. 3. gün, ikinci gün lavaboya oturdum. Bugün kendi başıma yürüyüş yapıyorum. Vallahi hiç bu kadar beklemiyordum. Allah razı olsun hocam. Teşekkürler ederim.
Peki ameliyattan önce nasıl hissediyordun? Neden korkuyordun ameliyattan önce?
Ameliyattan önce çok geziyordum, çok soruşturuyordum. Herkes bir şey söyledikçe ben korkuyordum. Yapma, etme. Bakan yoksa gitme. Ama meğer öyle değilmiş. Çok mutluyum. Çok çok mutluyum. Vallahi çok geç kaldığıma çok üzülüyorum. Oysa 5 yıl önce gelseymişim daha güzel olacakmış. Şu 5 yılın bana resmen işkenceydi. Yaşamak için yaşıyordum yani. Çıkıp çıkıp gelsinler, korkmasınlar vallahi. Bak ben kalpler dağıtıyorum. <laughs>